Gel bir 50 daha. Bir tane. Devam. Ve
Mighty power.
aa,
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
İlk spin. Aman Allah'ım, geliyor mu lan? Ne öder sizce bu bonus? Aklınızdan geçeni yazar mısınız?
3 milyar 750 milyon.
Gönül rahatlığıyla yatırım yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. He?
Olympus.
Aynen. Mavi sarı, mavi sarı. Sür oğlum bir kere de ya sarı. Çok güzel. Sürpriz kum saati. Güzel. Money back yaptı. O money back yapmaz diyen arkadaşım. Al sana gelsin bu oyun. Açtık, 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 oyunu açtık. Yeşil de gelsin. Çok güzelsin çocuk adam. Var mı yeşil? Olmaz mı Cevo? Var mı sürpriz? Adamsın. Atlamanın mucidi. Come to back geliyor. Geliyor. Bu bir geri dönüş hikayesi. İyi seyret.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu al.
Bu arada BetCanyon'da yeni üye olanlara yatırım şartsız 250 TL nakit veriyor. Haberiniz olsun. 250 TL'yi almak isteyen arkadaşlarım Google Chrome'a, Safari'ye cevdetiniz3.com yazıyor.